Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı yüz yirmi üç yüz yirmi dört sayfa cevapları Ata Yayıncılık. Bugün sizlerle beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Ekonomik Faaliyetler ve Sosyal Hayat Cevapları sayfa yüz yirmi üç ve yüz yirmi dördü işleyeceğiz. Ekonomik Faaliyetler ve Sosyal Hayat Cevapları sayfa yüz yirmi üç cevapları. Soru: Yaşadığınız çevrede yoğun olarak yapılan ekonomik faaliyetler insanların yaşamını nasıl etkilemektedir? Yaşadığımız çevrede yoğun olarak yapılan sanayi, hizmet, sağlık, tarım gibi faaliyetlerle beraber insanların iş imkanlarıyla beraber hızlı bir şekilde ekonomik kalkınma içerisine girmeleri, yeni yapıların yapılarak mimari özelliklerin çoğalması ve birçok alanda bölgenin hızlı bir şekilde kalktığını ifade edebiliriz. Ayrıca bölgenin ulaşım olanaklarının artırılmasıyla beraber bölgeye gelen nüfus ihtiyaçlarının doğrultusunda bölgenin değerlendirilmesine, yeni yiyecek, hizmet, giysi, elbise gibi birçok alanda yapılan yatırımlar halkın daha çok ekonomik gelir elde etmesine ve bölgenin ülke değeri olarak kazanç elde etmesini söyleyebiliriz. Soru: Karadeniz Eyaletinde demir çelik fabrikasının açılmış olmasına yöre insanın yaşantısını nasıl etkilemiştir? Düşüncelerinizi paylaşınız. Karadeniz Eyaletinde demir çelik fabrikanın açılmasıyla beraber göre insanın hızlı bir şekilde ekonomik gelirini arttığını söyleyebiliriz. Bölgede iş arayan insanların kolay bir şekilde iş imkanı sağlaması, yiyecek sektörüne yeni alanların ve yeni sektörün açılması, mimari alanda yeni yapılanması hizmet sektörünün ve bankacılık sektörünün birçok hizmet sektörünün buraya gelmesi, bölgenin hızlı bir şekilde büyümesini ve ekonomik olarak kazanç elde etmesini sağlamıştır. Bölgede var olan yapıların değerlenmesi, yeni iş imkanları ve fırsatlarla beraber halkın gelir elde etmesi, ulaşım, eğitim, bankacılık, turizm gibi birçok faaliyetin gelişmesi sağlanmış, halkın hızlı bir şekilde refahı amaçlanmıştır. Sayfa yüz yirmi dört cevapları. Öğrendiklerimi uyguluyorum. birinci. Festival Erzurum'un ve ülkemizin uluslararası tanınırlığını nasıl etkilemiştir? Bunun önemi nedir? Gelen turistler festival sonucu Erzurum'un ve ülkemizin uluslararası tanınırlığını artırmış, gündeme ve dünya haberlerinde yer alan bilgiler sonucunda birçok tanıtım elde ederek yeni turistin gelmesini sağlayarak döviz getirisini artıracak faaliyetlerin olanağını sağladığını ifade edebiliriz. Bununla beraber sürekli olarak gelen döviz getirisi sonucunda elde edilen gelirler sonucu Erzurum'da oteller yapılarak hizmet sektörü, yiyecek sektörü, giyecek sektörü ve birçok sektörün hızlı bir şekilde gelişmesini ve ekonomik olarak kazanç elde etmesini sağlamıştır. Devlet ekonomisi açısından sürekli olarak döviz gelisinin sağlanmasıyla beraber devletin ihtiyaç duyduğu ekonomik gelir elde etmesi, işsizliğin azalması ve bölgenin hızlı bir şekilde kalkınarak ekonomik faaliyetlerin güçlenmesiyle beraber devlet ekonomisinde büyük yarar sağlayacağını ifade etmemiz gerekir.
iki. Sizce üniversite Erzurum'da yapılmasını bölge insan hangi alanda etkilemiştir? Bence Erzurum'da yapılan bu faaliyetle beraber gelen ziyaretçilerin barınması, yiyeceğin seyahat etmesi gibi birçok alanda harcayacakları para ve yeni kültür senteziyle beraber birçok yarar sağlayacağını ifade edebilirim. Bu faaliyet sonucunda yeni otellerin yapılması, lokantalarda yeni müşterilerin olması, marketlerin ürünlerini satabilmesi ve çeşitli yiyecek içecek gibi birçok sektörün canlanmasını sağlayacaktır. Kültürel olarak farklı insanların gelmesi sonucu ülke işleri gelişerek insanların arasında kültürel farklılıkların hoşgörü başlığı altında değerlendirilmesi sağlanarak yeni sentezin ortaya çıkması sağlanacaktır. Ayrıca bu faaliyetin sonucunda döviz getirisinin olması, turistlerin sürekli olarak bu bölgeyi tanıyarak yeni turistlerin gelmesiyle beraber ülkene dövizlerin geleceğiyle bununla beraber ekonomisi hızlı bir şekilde kalkma ihtiyacı parayı elde edeceğini ifade etmemiz gerekir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında açıklamalar bulunan linkten web sitemize ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.